25 yıldır verdiğimiz bu mücadelenin bir hukuk zaferi anlamına geliyor. Çünkü bu 13 milyon 500 bin emeklinin artık sendikamız çatısı altında örgütlenebileceği anlamına geliyor. Bu bizim bu çalışmalarımız bundan sonraki süreçte tabii ki önümüzdeki temel sorumluluk, temel görev bu 13 milyon 500 bin emekliyi bu çatı altında toparlayabilmek, örgütleyebilmek ve bugüne kadar siyasilerin oyuncağı olan, işte en son 2021 bütçesi hazırlanırken de tüm tepkilerimize, önerilerimize rağmen dikkate alınmayan, sadece biz değil, bu ülkede emeğiyle yaşayan insanların hiçbir tanesinin, sendikalarının dahil olmak üzere dikkate alınmadığı bir süreç izliyoruz. Gerçekten 2020 yılı oldukça zor ve kötü bir yıl geçti. Ölümler, açlıklar, yoksulluklar, intiharlar, kadın cinayetleri ve artık her türlü olumsuzluğun, toplumun neredeyse cinnet geçirdiği, çocuğuna ilaç alamadığı için kendini yakan babalardan tutun, kadın cinayetinde yakarak hunharca katledilmesine varana kadar ülke neredeyse alıştırılmaya çalışılan ve sıradanlaştırılmaya çalışılan bir kaosa sürükleniyor. Burada da 2021 yılı bütçesine baktığımızda ise hem asgari ücretteki tiyatro oyunu hep beraber gördük. Yine işverenle hükümet, iktidar kol kola girdiler ve sözüm ona övünecek ne varsa bakan, sözde Çalışma Bakanı neye bakıyor o da ayrı bir şey. Ama güle oynaya enflasyona ezdirmedik diyecek kadar da pervasız davranabiliyorlar. Halbuki bu insanlar gerçekten sokağa çıkmadığı, halktan kopuk olduğu ve bu ülke gerçeklerinden uzak oldukları bir kez daha net olarak gözler önüne serildi. 13,5 milyon emekliye tek tek ulaşmak ve gerçekleri birlikte paylaşmak, yan yana, omuz omuza, yürek yüreğe olabilmekten başka koşulumuz yok. Yoksa bu girdabın içerisinde bizler de birer yem olarak kaptırıp gideceğiz. Ya buna dur diyeceğiz ya birlikte direnip mücadele edeceğiz. Son bir yıl içerisinde temel gıda maddelerine %50'den aşağı zam yapılan hiçbir şey yok. Ki biz emekliler olsun, emekçiler olsun, bu ülkenin yoksulları temel gıda ile ancak ekmekle karnımızı doyurabilirsek günümüzü kurtardık diyoruz. Dün akşam haberleri izliyordum. Kırık yumurta pazarda satılır hale geldiyse ve insanlar bunu alır hale geldiyse gerçekten durumumuzu net bir fotoğrafı ortaya çıkıyor. Yani bir şey %50, %100 artıyor ama ücretlere gelince, yaşam koşullarına gelince insanlara deniyor ki aç kalın, ölmeyin. Bu nasıl olacaksa. Şimdi ev kiraları olmuş 1000-1500 lira bir ortamda, bir ülkede insanların doğal gazı ısınması, Ne karşılayabilirse yiyeceği hiçbir şey kalmıyor zaten. Bakın şöyle sokaklarda gezin, çöpten insanlar utanarak, sıkılarak bir şeyler buluyor. Ya da pazar yerlerinin çevresini bir dolaşın. Akşam karanlığında geliyorlar, orada o çürümüş, atılmış olan zepsedir, meyvedir ne bulabilirse evine götürüp karnını doyurmaya çalışıyor. Ülkede işsizliğin, açlığın, yoksulluğun ve iflasların 2021 yılı çok daha yoğun ve acı geçeceği kesin oluyor. Yani nasıl bir ülke yönetimidir, nasıl bir anlamdır baktığımız zaman gerçekten anlamak zor. Bu ülkenin yaklaşık 50 milyon yakın insanın direkt ilgilendirir hale geldi. Çünkü ailenin geçimini sağlaman gerekiyor. Eskiden ailelerde bir kişi, iki kişi çalışırken şimdi işsizlikten her gün sokakta insanlar var. Bir taraftan çalışan insanların da ücretlerini bırakın asgari ücreti, kısa çalışma ödeneği altında bir ucube çıkarttılar. Esnek çalışma hikayesi adında bir ucube çıkarttılar ve şu anda insanları 1000 liraya, 1500 liraya çalışır hale mahkum ettiler. Bakın bunu yasayla yapıyorlar. Ki artık asgari ücretin çok altında aman iş bulabildim diye sevinecek hale geldiyse bu toplum gerçekten vay halimize. Bu nedenle de bunun sevinecek ya da işte enflasyonun altında ezdirmedik yalanına kimsenin inanma şansı yok. Herkesin cebinde yangın var. Hepimizin evinde yangın var. Dolayısıyla bu sürece örgütlenmezsek, birlikte olmazsak, yan yana durmazsak hepimizi teker teker yutacaklar. Milyonlarız ama bu ellerimizi, yüreğimizi yan yana koyamadığımız zaman da birilerinin gerçekten oyuncağı oluyoruz, sömürü aracı oluyoruz. Buna dur demenin yolu da tek koşulu örgütlü olmak, birlikte olmak, sorunlarımızı bir paylaşmak ve yan yana gelmekten geçiyor. 2021 yılı gözüken hem bu bütçeyle hem uygulanan ekonomik politikayla hem siyasal atmosferle baktığımız zaman Türkiye açısından 2020'yi mumla arattıracak bir yıl olacak. Hele hele bu pandemiyle hastalık da dikkate alındığında artık yaşamak için hangi çareye başvuracağız gerçekten zor bir yıl olacak gözüküyor. Bir kere bu siyasal atmosferin hızla bir değişmesi gerekiyor. Ülkenin demokratikleşmesi gerekiyor. Ortadan kaldırılan hukuk sisteminin yeniden ayağa kaldırılması gerekiyor ve güçler dengesi diye tanımlanan ülkeleri, devletleri ayakta tutan denetim mekanizmaları yeniden çalıştırılmadığı sürece tek adam rejimiyle birinin iki dudağının arasında bu kim olursa olsun, bugün bunlar var, yarın bir başkası aynı yetkilerle olduğu takdirde demokrasinin D'sinden bile bahsetme şansımız yok. Halbuki bu ülkenin gerçekten barışa ihtiyacı var, demokrasiye ihtiyacı var, hukuka ihtiyacı var. Bunların olmadığı bir ülkede yaşam ancak olsa olsa esarettir ve ölüme mahkum edilmiş bir toplum olarak ortada durur. Umarım 2021 yılı bu karamsar tabloya rağmen bu olumlu yönleriyle de gelişir ve bu zulüm, açlık, yoksulluk, ölüm kokan bu süreçten kurtulmuş oluruz.